Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Size bir çaprazlama desenin metrajını göstereceğim. Bir arkadaşımız benden böyle bir şey video çekmemi istedi. Ee, desen de onun sayılır. Hatta bana o deseni attı. Yapmaya çalışmış, yapamamış. Şimdi size e, ilk önce bunlardan kurtulmak gerekiyor arkadaşlar. Ben ge- gerçi ben bunu parçalamıştım ama ben size tekrar göstereyim. E, metrajı ayarlarken yani bunu aldığınızda böyle bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ve şuradan eşitlediğinizde, ayarladığınızda, ben bunu daha önce böyle kestim. Aslında burada bir fazlalık vardı. Yani burada bir fazlalık vardı, oturmayan kısmı. Sadece şu altı siliyorsunuz. Bu kısmı çöp oluyor. Ve e, buradakini alıp tekrar buraya alta yerleştiriyorsunuz. Ve kontrol H ile H ile şöyle çizgiyi kaldırıp oturup oturmadığını görebiliriz. Şimdi bunu Alt ve Shift ile basılı tutarak bunu yukarı doğru taşıyorum. Yukarıya doğru ve düzgün bir şekilde oturmuş oluyor. Ee, bunu silebiliriz. Bunların ikisini birleştirirsek daha iyi olur. Çünkü bunu böyle bu şekilde yaptığınızda, bu şekilde mesela ayarladığınızda boşluk <clears throat> boşluğu hesaplayabilirsiniz. Ona göre eşit bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu tekrar yukarıdan aşağı doğru getirdiğinizde bu metrajı oturacaktır aslında. Ee, sonra buraya gelelim tekrar. Bu şekilde. Şimdi bu taraflar düzgün olmadığı için aslında buradan yukarıdan aşağıdan çektiğimizde oturmayabilir. Çünkü o taraflar tekli taraflar kalıyor. Böyle bu çiftli taraflar aslında daha doğru düzgündür. Aslında ona bakarsak olayımızın metrajı bu şekilde sola doğru. Aslında burası köşe olduğu için aslında burada bitireceğiz. Diye bu şekilde. Evet, ara boşluklar evet böyle şey olabilir. Düzensiz olabilir. Onun için düzenli olması için de hesaplamanız yapmanız gerekiyor. Mesela bununla bunun arasındaki boşluğu ölçüp e, ona göre bu çizginin kalınlığını ölçüp işte kaç santimse buradan da boşlukları ölçerek hani şu çizginin kalınlığını buraya araya koyarak hesaplamanız gerekiyor. Ee, diğer şekilde metraja oturması, yani ben bu kadarını biliyorum. Bu kadarını anlatabiliyorum.
Ve bu şekilde aslında metrajını yapmış olurum. Bir yandan geri alıyorum işlemi. Bayağı bir geri alacağım. Evet. Aslında bizim metrajımızın olduğu yeri tespit edeceğim. Aynen. Aslında bizim metrajımız burada bitiyor. Şurada. Köşede. Oraya kılavuz çizgisini koyduk. Hatta şöyle beyaz bir sayfa yapayım. Kilidini koyayım. Daha mantıklı olsun. Şimdi bunların ikisini birleştiriyoruz. Ya bunun bir parçası burada kaldı. Çünkü onu da böyle geldiği zaman oturması lazım çünkü bir dahakine. Ve bunu böyle bu şekilde sola doğru taşıyoruz. Aslında sola doğru taşımamız daha mantıklı. Metrajı bu şekilde oturtturabiliriz aslında. Boşlukları bu şekilde ayarlayabiliriz. Ve şurada köşede bir boş yer kalıyor. Onu sonradan bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Böyle yaparsak, çünkü en dıştakinin oturması gerekir. Örnek verin. Bunu bayağı bu şekilde oturması için buna manuel bir ayar yapmamız gerekiyor. E, olay budur. Yani bu şekildedir. Şunu bu şekilde yaptık. Sonra gelelim. Bunların hepsini birleştiriyoruz. Kontrol E yapıyoruz. Sonra bunun bu kısmını kesebiliyoruz. Metrajı oturmuş olması lazım çünkü. Şimdi gelelim. Bu kılavuz çizgilerini silelim. Buradan böyle bu şekilde, pardon, kontrol C, hatta C, kırpalım. Çünkü dışarı giden desenleri de kırpalım. Şöyle yaptığımızda oturmadı. Oturmadığına, nereden oturduğuna bir bakalım. Aynen. O zaman oturana kadar bu şekilde içeri alacağız. Demek ki raporu burada değil. Rapor biraz da içeride oluyormuş. Çünkü ben de hata yapabilirim. Hatasız bir insan olmaz. Benim de kusurlarım olabilir. Hatta benden daha iyi çaprazlama çok basit ve pratik bir şekilde yapanlar vardır. Ama benim bildiğim bilgim bu kadardır. Ve evet, görünen evet görünen olay budur. Metrajlama. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. <clears throat>